Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya için kararlılık mesajı verdiği Akdeniz'deki açık deniz eğitimi, 2000 kilometrelik rotada 8 saat sürdü. Göreve, 17 uçak ile 8 fırkateyn ve korvet katıldı. Eğitime, Barış Kartalı olarak bilinen E-7T havadan erken uyarı ve kontrol uçağı da katıldı. 11 Haziran'da gerçekleştirilen eğitime katılan F-16 savaş uçaklarının tam savaş yüküyle donatıldığı görülürken, F-16'larda hava-hava füzesinin bulunması ise dikkati çekti. F-16 savaş uçaklarında, AMRAAM görüş ötesi hava-hava füzesi ve AIM-9 Sidewinder görüş içi hava-hava füzesinin yüklü olduğu görüldü. Söz konusu füzeler yalnızca, hava kuvvetleri tarafından havadan gelebilecek tehditlere karşı kullanılıyor. Rusya'nın Suriye'den Libya'ya MiG-29 ve Su-24 savaş uçakları intikal ettirdiği iddiaları gündemde sıcaklığını koruyor. Milliyet'ten Seyfettin Ersöz'ün haberine göre, eğitimde, hava-hava füzelerinin kullanılması da buna yönelik bir mesaj olarak yorumlandı. TSK, İdlib'deki Bahar Kalkanı Harekatı'nda Suriye rejimine ait Rus menşeli 2 Su-24 savaş uçağını ve L-39 tipi savaş uçağını da hava-hava füzesiyle vurmuştu. F-16 savaş uçağının pilotu, düşman radarlarına tespit edilmemek için kendi radarını kapatmıştı. HIK uçağından gelen radar görüntüsünü kullanarak Su-24 savaş uçaklarına fark edilmeden, iki uçağı havadan havaya atılan füzeyle imha etmişti.